Selamünaleyküm arkadaşlar. Kuşçular Kelebekçiler kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Hava bugün yağışlı İstanbul'da. Yağmur daha yeni dindi. Dindi derken ufaktan seyrek seyrek atıştırıyor hala. Etrafı bir güzel temizledim. İki tane de yukarıya yeni transfer yaptım arkadaşlar bu arada. Onları da sizlere hem göstereyim hem de böyle sadece kelebekleri dedim açmış olayım. Hava kapalıyken gerçekten kuşlar daha muhteşem görünüyor. Renk tonları efsane oluyor. Yanıyorlar. Şimdi arkadaşlar şu kırmızı kafa kuyruk yavruyu yukarıya çıkardım yeni. Şu gördüğünüzü. Bir de aynen şu mavi çaparı arkadaşlar. Şu bir. Şu kırmızı kafa kuyrukta iki. Bunları yeni yukarıya çıkardım. Kanatlarını açtım. Beyazlar hala acemi. Biraz acemilikleri var, görüyorsunuz zaten kanat atışlarından. Hala bir ürkekler. Şu yavru bile burada büyüyen bücür. Bak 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 bücüre bak. Tüylerini daha dizmemiş. Bu arada ee, şöyle bir şey yaptım. Tiplerin içinde benim uçan çaparlar, karabaş, mağabaş falan vardı ya arkadaşlar. Artık onları da buraya kadroya aldım. Derken benim mağabaşım nerede? bir, iki. Ha burada. Bunu da artık dedim ki yazık günah. Tiplerin arasında kalacağına. Bu bir. Bak bu kerata hala oraya girmeye çalışıyor. Dişi olan. üç. Yok tövbe iki. Bir tane bu çaparı aldık. Şu mavi kafa kuyruk yavrumuzu aldık. Şu diğer çaparı aldık. Sonracığıma nerede bir tane daha kafa kuyruğumuz olacak. Kafa kuyruk nerede bizim? Şurada. En arkada arkadaşlar. Yani bir kafa kuyruk, iki çapar aldım. üç. Bir tane de şu yukarıdaki bozalıyı aldım. dört. Bir tane mavi aldım. beş. Ee, bir de brozelimiz var. Nerede o? Bak şurada. Onu da aldım. Çünkü kelebekleri kelebek kümesinde tutmaya karar verdim. Hayvanlar ee, zebil oluyor. Biz orada nefes açsınlar diye koyduk ama sonra biz kendimizi açtık. Hayvanlar patlamış çatlamış, biz hala onları orada kovalıyoruz. Dedim yazık günah artık kelebek kümesinde kalsınlar. İkide bir ee, onunla bununla uğraşırken Şaban en azından dedim kuşlar perişan olmasın.
Burada kalsınlar abi. Canımız ne zaman isterse o zaman uçurur. Zaten her açtığımda iki gündür almışım hala görüyorsunuz değil mi? Telden ayrılmıyorlar bak. Şuradan şuraya alıyorsun. Hala inat yapıyor. Çok seviyorum öyle kuşlara, bayılıyorum. Heh. Bıcırık. Olduğu yerde dönüyor kerata ya. Maşallah sana ya. Sübhanallah. Seni bir uçurmak nasip olmadı ama yakın zamanda inşallah tüyünü oturt. İki o kardeş var arkadaşlar mabaş. İki tane de öyle mabaş var. Dört bir tane daha var. Beş. Ayrıyetten üç tane de beyaz var. Mavilerden. Bayağı yaptık bu sene. Allah'ın izniyle. Seneye daha güzel, rovanşlı bir, çekişmeli bir sene olacak Allah nasip ederse. Eksiklerim var. Gelecek sezon için. Ee, onları ya bizim yavrulardan çıkaracağız eşleştirmeye. Şu son gelen dişimiz e, full oyunlu diye aldık onu. Aşağıda bizim damızlıkta, yani şu kafa kuyrukların babasına eşleyeceğim. Ee, anneyi ayıracağım onlardan. Anne kostüm kuşu olabilir. Uçurduk burada gerçi, tepeden aşağı oynamaya başlamıştı. Sonra dişimiz yoktu diye mecburen e, damızlığa aldım. Kafası da akılları da çok sağlam arkadaşlar. Bir kere böyle indi mi bak, benim en çok zaten mavilerde sevdiğim yan bu arkadaşlar. Mesela bak bu beyaz yavrular hiç uçmamıştı. Kanatlarını açtım. Buradan kalktı hayvan. Pıt dedi, şuraya düştü. Hayvan her yeri talan etti, gezdi, dolaştı. Pıt gelip indiği yer burası oldu. Buradan sonra buraya geldi. Yani yerine uyanmadan, yeri görmeden kesinlikle gelip inmiyor. Yani dönse de dönmese de bana o kafayı ben buldum ya. Önemli olan benim için öncelik kafa arkadaşlar. Kafayı bulduktan sonra e, gerisi bir şekilde oluyor. Ben öyle biliyorum. Bak kaçağa bak kaçağa. Mardin. Ne Mardin'i lan? Değişik bir kuş. Değişik bir kuş ama. Bizimkiler birkaç tura atsın bakayım. Kuş gitti o yana bak orada. Gelirse alalım ya. Hava yağışlı ya. Heh, kalk sen de. Heh. Hadi bakayım. Biraz uçmuş olsunlar ya. Kelebekler de. Şimdi çoktandır size kelebek de uçurmuyorum. Arada böyle pırpırlandırıyorum. Bak sarılara maşallah hemen cırt diye kalkıyorlar. Beyaz hangisi? Kaçak gitti.
Öyle bir gösteriyorum arkadaşlar. Kaçağın kesinlikle eskisi gibi uğraşmıyorum. Biliyorum zaten inenlerin yarısını, markalı olanların hepsinin sahibini arıyorum arkadaşlar. Bunu niye yapıyorum? Kime inerse insin, bunu izledikleri zaman bir örnek alsınlar diye yapıyorum. Bu videoların çoğunu başından beri her zaman söylüyorum. Yani benim kuşumla uğraşmayıp benim kuşumu saklamaya çalışmayan kralın oğlu olursa olsun ben buradan kuşu veririm abi. Benim kuşla işim yok. Her zaman söylüyorum bunu. Yıllardır da söylüyorum. Benim kimsenin kuşuna ihtiyacım yok. Allah'a çok şükür. İstediğim zaman temin edebilirim. İstediğim zaman alabilirim. Ondan yana sıkıntı yok. Giderim en iyisini bulur getiririm. Ben böyle öğrendim, böyle yapıyorum. Bu videoları da bu yüzden çekiyorum. Kaçak derken yani işin eğlencesindeyim. O kuşların sahibi çıktığı zaman ben zaten veriyorum. Yeter ki benim kuşlarımla uğraşmayan cins olmasınlar. Gerisi boş abi. Geldiği zaman buradan kuşunu alır. Ama biz öyle olsun böyle olsun deyip de hem benim kuşumla uğraşacak. Yanlış anlamayın, kendinizi benim yerime koyun, siz de vermezsiniz. Vermem. Niye vereyim ki? Sen alttan buradan benim kuşumu gömmeye çalışacaksın. Ben senin kuşunu yakalayacağım, senin kuşunu vereceğim. Kusura bakma, öyle bir dünya yok. Ben emek harcıyorum. Sen gideceksin pazardan oradan buradan tuttuğun kuşlarla benim kuşumu almaya çalış. Ne güzel dünya ya. Yerler mi? Yemezler. Mevzu böyle yani arkadaşlar. Yenilerini araya koymaya çalışıyoruz. Güzel kadro yapmaya çalışıyoruz. Daha kaliteli, daha görseli iyi olan. Bak şimdi. Görseli yerde de havada da güzel olan kuşa ben her zaman hizmet ederim. Deniyoruz sonuç itibariyle bu kuşları, affedersiniz, biz doğurmuyoruz. Her, herkes bir şekilde bir yerden sahipleniyor. Birinden ediniyor. Oradan buradan ki sonra alıyor, uçuruyor, deniyor, test ediyor kuşunu. Bu bu kadar basit. Bu kuşların sonuçta kanı nereden gelmiş, ne yapmış bilemezsin. İstediğin kadar yok soy takibi yap bilmem ne, bunlar hikaye arkadaşlar. Yıllar yıllar önce o kuşlara ne girdiğini bilemezsin. Bazen kusmuyor. Bazen çapraz bir kuşa denk geliyor. Vurduğun zaman çat diye çıkıyor. O yüzden elimize geldiğince, yani kafamızın, aklımızın erdiğince güzel, kaliteli, temiz kuşlar yapmaya çalışıyoruz. Keyif almak için. O yüzden dediğim gibi temiz, kaliteli kuşlar. Ne kadar kaliteyi bulursak o kadar kümezden eleme yaparız. Daha iyisine denk geldikçe Yani kötü değil. Ama işlemini yapmayan kuşu hemen kümezden ekarde ederiz arkadaşlar. Ben de öyle. Şimdi mesela bak bu beyazlarımı ben çok sevdim. Damarları falan çok mükemmel. Acayip hoşuma gidiyor. Hani o kuşlar dönmese bile o soyu devam ettiririm. Niye diyeceksiniz? Akıl. Akıl yönü çok iyi. Bak mesela dün başımıza gelen küçük bir olayı anlatayım size arkadaşlar. Şu çapar. Bu bir. Bunun kardeşi nerede? Bir saniye bir kardeşini bulayım. Kardeşi nereye gitti onun? Hakikaten uçtu mu? Şu an göremiyorum kardeşini. İnan ki göre... Ha burada. Kapının ağzında bak arkadaşlar şu. Karabaşımız biliyorsunuz acemi o kuş. Uçarları çıkardım. Sopayı bir vurdum abi. Ben uçmadığını zannediyordum. Çapar bir kalktı. Şuraya bir açıldı. Kitlendi. Buradan buradan derken burada çocuklar da yeni başlamış gene. Burada da başlamış. Saldım kuşu. Dur bakayım dedim ne yapacak. Şimdi sazlıdan bahsediyorum arkadaşlar. Bu kalktı bir gezindi oraya, onlar işte aradılar beni, abi pırıltı verelim mi indirelim mi dedim, acemi yavru. Verin gene bakayım, hem ben dedim kendimce dedim ki kafasını test etmiş olurum. İlk uçumu çünkü kuşun. Hayvan yıktı kendini, onlara bakmadı. Gitti ağacın oralara bir yerlere girdi, düştü kalktı falan, bir daha pırıltı verdiler. Hayvan baktım bakmıyor. Yani terasın üstüne geldi onun. Onlar bayağı alttan kaldırdı bir yirmi tane yakın. Hayvan baktım umursamıyor. Çıktı geldi pıt dedi, yeri gördü indi. Biz ona bakarken karabaş yavru da kalkmış. Şurada. O da şuraya gitmiş. Ulan yere baktım dedim oğlum o bizim bir kaçak herhalde. Sonra baktım ki karabaş yavrumuz yok. Dedim kuş bizim. Neyse o da bir dolandı, buradan pırıltı yedi bakmadı. Oradan da yedi bakmadı, çıktı geri geldi. Dedim çok güzel. Şimdi hayvan hiç kalkmamış, uçmamış ve düşüyor. Uzağa gidiyor. bir, iki, üç mahalle, dört mahalle ileriye. O kadar pırıltı görüp de e, pırıltıdan sıyrılıp kendi evine ilk gelip inmesi benim için çok başarılı bir şey. Hani çevremde çünkü çok kuşçu var. Bu gördüklerimiz, görmediklerimiz de var arkadaşlar bu arada. O yüzden ben mest oldum onun o haline. Bizim sarıya bak ya. Eşek sıpası ya. Bu da şey gibi. E, posta gibi. Her yeri geziyor abi. Alıyor başını geziyor. Yarım saat, bir saat. Öyle o yana bu yana kendini şey yapıyor. Talan ediyor. Şimdi güzel kuş, kaliteli, aklı, oyunu. Ben oyundan yana bundan hiç şüphem yok. Anası da gırtlağına kadar, babası da gırtlağına kadar. Muhakkak oynayacak. Ama ne kadar, ne seviyede oynayacak? Merak o meraktayız yani. Anladınız mı? Bak yavruya bak. Karabaş yavrum şeye başlamış. Aferin lan. Bak gitti komşunun kuşlarıyla uçtu. Bak burada tepedeler.
Tınlamadı, pıt kendi kendine geldi. Kanat alıyor, ben de diyorum bu ne böyle ya? Bizim değil. Bizim yavruymuş. Kerata seni ya. Çok güzel bir dişi olacak nasip olursa. Kapalılardan çıkma. Baba kapalı, anne açıktı. Böyle bir şey verdi. Yani bunun yanındaki kapalıya vursam, yani atıyorum erkek çıksa direkt kapalı alırız. Nasip olursa. Mevzu böyle arkadaşlar. Bak bıcırığıma bak, çıkmış oraya. Kerata seni ya. Çok sevimli. Bu hangisiniz bilmiyorum arkadaşlar. Şu kırmızı kafa kuyruğun kardeşi şuradaki. Şu sarı çaparların yanındaki. Eşek sıpası bak. Görüyorsunuz mu? İnat yapıyor arkadaşlar. Bu kümesi almıyorum diye bak gitti nereye indi. Hiç yapmadığı hareket. İlk defa gördüm. Bir dahaki videolarda görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Dostça kalın.